Arkadaşlar herkese yeniden bomba gibi bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Aynı zamanda yılın son videosu olacak arkadaşlar. O yüzden bu videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsınız abi. Bu videoda sizlerle beraber yeni karakterlerimiz Kit ve Larry ile Lawrie arkadaşlar sadece efsanevi star hediyesi açarak çıkartmaya çalışacağım. Bakalım kaç efsanevi star hediyesi açacağız. Bu karakterleri çıkartmak için bu videoda bunu da test etmiş olacağız abi. O yüzden hemen şimdi videoya bir geçelim. Ve arkadaşlar videoya geçmeden önce çok kısa bir çekiliş duyurusu yapacağım. Sponsorumuz Vatan Game yılbaşına özel abi. Tam burada görmüş olduğunuz gibi 40 kişiye dilediği oyunda kullanabileceği 250 liralık site bakiyesi hediye edecek. Sizler de arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın. Çekilişe katılmak ise oldukça basit arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmının en üstüne ve yorumlar kısmının en üstüne ben Vatan Game'in Discord sunucusunun linkini bırakacağım. O linke tıkladıktan sonra Vatan Game'in Discord'una katılacaksınız ve burada Vatan Game Discord'un içerisinde çekiliş kanalı var. Oraya tıklayıp Join Giveaway dediğinizde arkadaşlar şu yeşil butona tıkladığınızda çekilişe katılmış olacaksınız ve eğer şanslı 40 kişiden biriyseniz arkadaşlar tam 250 liralık site bakiyesini istediğiniz oyunda kullanabileceksiniz. Brawl Stars'ta da bu 110 elmasa tekabül ediyor. Mutlaka katılmanızı öneririm abi. Oldukça da basit katılmak dediğim gibi diyelim, hemen videomuza bir başlayalım. Evet, bu videoyu da arkadaşlar Supercell'in bizlere sağladığı test hesabı içerisinden çekeceğim. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar, 75'te 70 diyor. Nita az sonra da açılır hemen. Ondan sonrasında Larry and Lawrie arkadaşlar, Mico, Cordelius ve Kit karakterleri var. Sadece bunları açık bırakmadım. Yani 70 tane karakterim var ve 5 tanesi eksik. Bakalım sadece efsanevi Star Hediyesi açarak Kit veya Larry and Lawrie'yi efsanevi Star Hediyelerinden çıkartabilecek miyiz? Ve kaçıncı efsanevi Star Hediyesinden çıkartacağız abi? Asıl merak ettiğim sorulardan biri de bu. Sizin tahmininiz varsa yorumlara da yazmayı unutmayın. Sizce kaçıncı efsanevi Star Hediyesinden özellikle Kit'i çıkartabiliriz? Bunu yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Cevabını, tahminlerinizi diyelim hemen bir ilk efsanevi Star Hediyemizi açaraktan bir başlayalım olaya. İlk efsanevi Star Hediyemizden bakalım ne geliyor hocam? Bastım ve Lou'nun şık Lou'ydu galiba. Evet, şık Lou kostümü geldi. Hızlı bir şekilde devam. Evet, ikinci efsanevimizden ne geliyor? Bu sefer Mico çıktı. Oha, Mico'yu çıkartabildik. Şansımızda hocam. Şans işte arkadaşlar. Bakın direktmen gizemli savaşçı Mico çıktı. Evet, bu şansı burada kullanmak birazcık üstte de arkadaşlar. Pam tatilde kostümü geliyor efsanevi Star hediyemizden. Hemen bir diğeriyle devam edelim. Abi şansımızı çok erken kullandık gibi geliyor arkadaşlar ya. Bu sefer de Raf'ın kostümü çıktı arkadaşlar. Devam, kostüm bayağı veriyor ve bu arada bunu da test etmiş olacağız. Bildiğiniz gibi en son Star hediyelerin içindeki ödüller yenilendi arkadaşlar. Efsanevi, gizemli, destansı ve ender Star hediyelerin içerisinden daha çok ödül veriyor artık oyun. Bunu da bu videoda görmüş olacağız. Acaba ne kadar değişmiş içerisi? Şu anda gördüğüm efsane Star hediyelerinden bayağı kostüm verdi abi. Bayağı güzelleşmiş bu durum. Ve dediğim gibi arkadaşlar bu yılın son videosu olacak. Artık yarın 2024 yılına gireceğiz. 2024 yılı tüm sevdiklerinizle geçireceğiniz güzel bir yıl olması temennisiyle şimdiden hepinizin yeni yılını kutluyorum diyeyim arkadaşlar. Ve bu videoyu da 2023 yılının son videosu olmasından mütevellit abone olmayı, eğer abone değilseniz kanala, ve bu videoyu da en az 1000 like atarsanız gerçekten çok sevinirsiniz yılın son gününde diyelim arkadaşlar. Ve 1000 altın aldık efsanevimizden, devam edelim. Sanırım 4 ya da 5. efsanevi star hediyemiz oldu ve içinden 1000 kredi çıktı. Bak krediler olayı birazcık karıştırıyor arkadaşlar.
Ya kredileri bilemedim nasıl yapacağız ya. Krediyle Nita'yı aldık yani, yapacak bir şey yok. Ve yeni bir destan savaş açılıyor. Larry and Lawrie'nin de sonuna gelmişiz hocam, böyle olmaz ama krediyle de çıkarsak çıkartırız ama kiti efsanevi seriden kesin çıkartacağım. Larry and Lawrie'yi buradan mecbur çıkartacağız gibi duruyor. Evet, bir tane daha efsanevi geldi ve buradan da bir altın geldi. Hemen başka bir efsanevi star hediyemizle devam ettik. Buradan hiper şarj çıktı arkadaşlar. Bir efsanevi star hediyesi daha açıyoruz ve içinden Bibi'nin Zalım Bibi mi? Yok, Bekçi Bibi kostümü geldi. Evet, bakalım bu efsanevi star hediyemizden ne geliyor ve Meg döndü. Meg'in böcek Meg kostümü geldi. Ve bakalım buradan ne geliyor arkadaşlar. Bir efsanevi daha açtık ve buradan da bir altın çıktı. Hemen başka bir efsanevimizi açtık. Buradan da Jesse'nin hiper şarjı çıktı. Yani hafiften hafiften bir ara bir kit verir diye düşünüyorum. Bakın altın sesi geldiğinde altın geliyor arkadaşlar. Böyle bir durum hala devam ediyor. Bug sanırım bu. Tek istemediğim şey bugünkü açılımda kredilerle bir şeyleri çıkartmak istemiyorum arkadaşlar. Bu arada Max geldi. Max'in kostümü geldi abi. Yani krediyle bir karakteri açmak değil özellikle kiti. Tamamen şansa dayalı efsane star hediyesinden bakalım efsanevi kiti çıkartabilecek miyiz? Asıl merak ettiğim konu bu abi benim. Ama muhtemelen Larry and Lawrie'yi kredilerle arkadaşlar alacağız yani onun kaçarı yok gibi duruyor. Bir efsanevi star hediyesi daha geldi ve oradan da bir hiper şarj çıktı. Sanırım hiper şarj bolluğu var. Hiper şarjı sürekli atacak diye hissediyorum. Bir efsanevi star hediyesi daha açtım ve buradan da bir altın geldi. Bir efsanevi daha geliyor arkadaşlar. Buradan da yine hiper şarj geldi. Colt'un efsanevi daha geliyor arkadaşlar. Buradan da Ash'in Krampus Ash kostümü geldi. Güzel. Abi bir yerde krediyi çok abartmasın ya. Bak bu sefer ne geldi? Lola'nın kostümü geldi. Oha. Galaksi fırtınası Lola. Kostümler gırla geliyor hocam. Kostümler gırla geliyor ve 1000 kredi geliyor arkadaşlar. Korktum başıma geldi ve 1000 kredinin sonuçta Larry and Lawrie'yi açmış olduk arkadaşlar. İlk karakterimiz Larry and Lawrie. Bahsettiğim üzere krediyle gelmiş oldu. Ona yapacak bir şey yok. Yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor diyor. Hangisini açmak istiyorsun? Cordelius'u açalım hocam. Bunu seçelim. Kit'i çünkü sona saklamamız lazım. Kit'i kredilerle değil normal çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Diyelim, devam edelim. Yani kredilerimizi olabildiğince Cordelius'u harcayacağız. Sprout'un bir kostümü geldi. Zümrüt Prens Sprout. Evet, bir efsanevi star hediyesi daha açtık. Buradan da Spike'ın kundakçı Spike kostümü geldi. Evet, şansım Mico'da kullanmış olamam ya. 1000 altın geldi. Eğer öyleyse gerçekten çok üzüleceğim arkadaşlar. Ve Bibi'nin yine bir kostümü geliyor. Bibi'ye zalım Bibi kostümü geldi. Farkındaysanız arkadaşlar bayağı kostüm atıyor ve hiper şarj geldi Rosa'nın. Bir efsanevi star hediyesi daha geliyor ve içinden 1000 altın çıktı bu sefer. Tabi mega kutular gibi değil arkadaşlar. Gerçekten efsanevinin içerisinden bir karakter yakalamak çok zor derken kit geldi. Lan tam mega kutuya atıfta bulunurken kit geldi içerisinden. İnanılmaz. Kaçıncı efsanevi star hediyemiz oldu? İnanın bilmiyorum arkadaşlar. Sanırım böyle bir 50'lerde 40-50'lerde falan efsanevi kiti çıkarttık. Larry and Lawrie'yi de çıkarttık. Kit'i de çıkartmış olduk. Larry and Lawrie zaten destansı olduğu için onu kredilerle çıkartmamız gerekecekti. Larry and Lawrie'yi kredilerle çıkarttık. Ancak kiti arkadaşlar yaklaşık şöyle bir 25-30 tane star hediyesi açaraktan çıkartmış olduk. Ben bayağı sevdim abi bu işi. Yani demek ki ben karakter çıkartmak zor olarak düşünüyordum arkadaşlar. Efsanevi star hediyelerinden özellikle de bir efsaneviyi çıkartmak bayağı zor diye düşünüyordum. Yani ikinci, üçüncü açışımızda Mico'yu verdi bileceksin, hatırlayacaksınız.
Ve yani ondan yaklaşık bir 20 kere falan daha efsane star hediyesi açtıktan sonra Kit karakterini verdi. Gerçekten ben şaşkınım hocam şu an. Çok erken bekledim yani. Ben zannettim ki böyle bir 500 tane açmamız <laughs> lazım yani. Ya, ve hani 500 tane açmaya gerek kalmadı arkadaşlar. Yani görüyorsunuz şans yanımızda ve efsanevi star hediyelerinden gerçekten kitle çıkabiliyormuş. Bunu da görmüş olduk abi. Devam edelim, hesaptaki tüm karakterleri açana kadar bir devam edelim. Gerçekten hocam şanslıyız galiba. Bir efsanevi daha açtım. Buradan da 1000 altın çıkarttım. Miko'yu ve yani Kit'i buradan çıkartmak gerçekten çok iyi oldu arkadaşlar. Bayağı şanslıyız. Ve yani gerçekten efsane star hediyeleri hem karakter verme oranında hem de kostüm çıkma oranında bayağı bir yükselişe geçmiş olabilir. Yani destanstan bile bildiğiniz gibi kostüm geliyor artık. Bayağı arşa çıkartmış bu efsanevi star hediyesindeki hediyeleri Supercell, onu söyleyelim. Çok beğendim ben şu ana kadar yeni efsanevi star hediyelerini. Devam edelim arkadaşlar. O son karakteri de çıkartalım. Bir efsanevi star hediyesi daha geliyor. Buradan da 1000 altın çıktı. Bir tane daha açtım arkadaşlar ve buradan da Grey'in kostümü çıktı. Siyah beyaz yok, Dedektif Grey. Oha, çok iyi kostüm ve efsane star hediyesi bunu da verdi. Bir tane daha efsanevi açtım. Buradan da Penny'nin tavşan Penny kostümü geliyor arkadaşlar. Tavşan Tugay'ıymış kendisi. Bir tane daha efsanevi geliyor arkadaşlar. Buradan da Colt'un yakışıklı Colt kostümü geldi. Vay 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 hocam, kostümler, mostümler, karakterler gırla akıyor efsane star hediyesi. Gerçekten hani normal hesapta arkadaşlar, normal bizim hesaplarda da bu kadar efsane star hediyesi açsak demek ki ihya olacağız hocam içinden çıkanlara. Şuraya bak, yine bir kostüm geliyor. Gerilla Squeak geliyor abi. Bunlar inanılmaz güzel kostümler ve hani gerçekten gerçek oyunda bu kadar efsane star hediyesi açıyor olsak ya inanılmaz olabilirdi. Acaba efsanevi star hediyelerini satsa mı Supercell ya? Hani mega kutular eskiden satılabiliyordu ya arkadaşlar. Efsanevi star hediyelerini aslında satabilir yani. İsteyen orada istediği kadar efsanevi star hediyesi açsın. Ya orada 80 elmas yap değerini, içinden ne çıktı şansı olsun ve tamamen insanlar oradan satın alım yapabilsinler. Mesela bu da güzel olabilirdi bir fikir yani. Güzel çünkü içindeki ödüller alınır yani. Ben şahsen içerik çıkartmak için alırdım. Hatta ödül kazanmak için de birçok kişi alacaktır mesela. Sen alır mıydın arkadaşlar? Siz alır mıydınız? Bunu da yorumlara yazın. 80 elmas olsa mesela alınmaz mıydı hocam? Ve 1000 altın daha geldi. Tabi böyle bir şey 80 elmas versen 1000 altın çıksa üzülürsün, o da ayrı bir konu. Yani dünyanın başına yıkılabilir, o bir gerçek. 1000 altın daha geldi mesela. Ama genel olarak iyi hediyeler veriyor, o bir gerçek arkadaşlar. Ve hiper şarj çıktı. Çifte diye Shelly'nin. Bir efsanevi star hediyesi daha geldi. Buradan da Dynamike'a bir hiper şarj çıktı. Ve bir efsanevi star hediyesi daha açtım. Buradan da 1000 kredi geldi. Cordelius'la çıkartmaya çok yakınız. Bakalım, bekliyorum. Belki ikinci efsaneviyi de verir efsanevi star hediyesinden diyelim. Ve son karakteri çıkarttıktan sonra videoyu noktalandıracağım arkadaşlar o şekilde. Altın geldi. Bir tane daha efsanevi star hediyesi açtım. Buradan ne geliyor? Jessie'nin yazlıkçı Jessie kostümü geldi. Ve bir efsanevi star hediyesi daha geldi. Buradan da 1000 altın. Bir tane daha açtım. Hiç zaman kaybetmiyorum. 500 kredi de buradan geliyor arkadaşlar. Cordelius'u çıkartacağız gibi duruyor. Cordelius acaba verir mi bize derken hiper şarj geldi hocam. Ve bir efsanevi daha açtık. Buradan ne geliyor? Mortis'in Mortis sahilde kostümü geldi arkadaşlar. Hocam mük, kostümler, krediler, onlar bunlar, hiper şarjı ve altınlar birazcık moral bozuyor açıkçası burada ama bunlar da verilmesi gerekiyor. Bence bunlar gizemli de verilmesi lazım da neyse. En azından altın gizemli de verilse çok daha mantıklı ve güzel olabilirdi. Frank'in kostümü geliyor arkadaşlar. DJ Frank. Oğlum kaç tane kostüm verdi gerçekten hatırlamıyorum artık ya. Hani tamam kitin çıkmasına falan şaşırdık. Miko'yu çıkarttık ilk başta ama gerçekten sayısız da kostüm verdi arkadaşlar farkındaysanız. Bir tane daha efsanevi geldi ve buradan da 1000 altın. Yani 1000 altın muhabbeti birazcık moral bozuyor açıkçası. Bakın yine olduğu gibi. Ama genel olarak efsanevi Star Hediye harika ödüller veriyor. Yeni bir kostüm geliyor. Bu sefer de Burger Lou geldi. Şimdi ne geliyor hocam? Efsanevi Star Hediyesi'nden altın. Bakalım buradan ne patlatacak hocam? Bir efsanevi daha. Oha! Mega yengeç tik, pardon, kral yengeç tik geldi. Bu da bayağı iyi kostüm. Bir tane daha açtık hocam. Buradan da 1000 kredi geldi ve arkadaşlar Cordelius'u çıkartmaya da artık çok yakınız. Hesabı biraz kaldı, maxlayacağız. Hesap maxlanmaya yakın hocam. Bir tane daha açtım. Mr. P'nin Daruma Mr. P mi? Aynen, Daruma Mr. P kostümü geldi. Ve şimdi ne geliyor hocam? Buradan da 1000 kredi geldi ve Cordelius'u da kredilerle beraber çıkartmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Cordelius da geldi hocam. Ya inanılmaz arkadaşlar. Ben efsanevi star hediyelerini gerçekten çok beğendim. Ve dünya şöhretine gitti. Diğer puanlarımızda, kredilerimize daha doğrusu. Ve 70'te 75'te bildiğiniz gibi efsanevi star hediye kaç tane açtık bilmiyorum ama ortalama şöyle 500 tane açarım diye hayal ediyordum ama 100'ü geçti sanırım. 500 tam olmadı. Ve arkadaşlar totalde 75 tane karakteri de bu şekilde tamamlamış olduk. Larry and Lawrie'yi kredilerle çıkarttık. Miko'yu efsanevi star hediyesinden çıkarttık. Kit'i efsanevi star hediyesinden şansa çıkarttık ve Cordelius'u da yine efsanevi star hediyelerinden çıkan kredilerle çıkartmış, tamamlamış olduk arkadaşlar. Ben Deniz efendim, bu videoyu da burada noktalandırıyorum. Yılın son videosu dediğim gibi ve güzel de bir video olmasını istedim. Birazcık uğraştık ama güzel, eğlendirici, merak ettirici ve gerçekten deneysel bir video oldu. Efsanevi star hediyelerinde güncellendikten sonra içerisindeki ödüllerin miktarının vesaire şans oranının nasıl hediyeler verdiğini de göstermiş oldum arkadaşlar. Bu bölümde sizlere umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Videonun başında söylediğim Vatan Game'in Discord'una bulunan çekilişe de kesinlikle katılmayı unutmayın abi. Ben videoyu da burada noktalandırıyorum. Sizleri de seviyorum. Kendinize çok cici bakın arkadaşlar. Seneye görüşürüz efendim.